Dik koordinat düzleminde A 3'e 4 noktasında dik kesişen iki doğrunun eğimleri toplamı 3 bölü 2'ymiş. Şeklini çizecek olursak bu doğruların x eksenini kestiği noktalar B ve C imiş. Burası B olsun, burası da C olsun. A noktasından dik indirecek olursak bu uzunluk 4'tür. Buraya P, buraya K dersem Öklit'ten h kare eşittir P çarpı K, yani 4'ün karesi eşittir P çarpı K'dan P çarpı K 16 bulunur. Bu doğruların eğimleri toplamı 3 bölü 2'ymiş. Soldakinin eğimi 4 bölü P, sağdakinin eğimi eksi 4 bölü K eşittir 3 bölü 2. Payda işleyip düzenlersek 4 parantezinde K eksi P bölü K çarpı P eşittir 3 bölü 2. K çarpı P'yi 16 bulmuştuk. Buradan 4 çarpı K eksi P bölü 16 eşittir 3 bölü 2. Buradan sadeleştirme yaparsak bunlar sadeleşir 4, bunlar sadeleşir, burada da 2 kalır. Buradan K eksi P eşittir 6 bulunur. Bu ifadede her iki tarafın karesini açacak olursak K kare eksi 2KP artı P kare eşittir 36. PK çarpımı 16 idi. Buradan K kare eksi 32 artı P kare eşittir 36 bulunur. 32'yi öbür tarafa atarsak K kare artı P kare toplamı 68 bulunur. Bize P artı K lazım. P artı K'nın karesini açacak olursak P kare artı 2PK artı K kare. Bulduklarımızı yerine yazacak olursak P kare artı K kare 68 bulundu. Artı 2 çarpı P çarpı K da 16. Buradan P artı K'nın karesi 100 bulunur. P artı K da 10 bulunur. Bakın bu uzunluk 10'muş. Üçgenin alanı da 10 çarpı 4 bölü 2'den 20 bulunur Bursa. İkinci soruda doğrular y ekseni üzerinde dik kesişiyorlarmış. Şeklini çizecek olursak bu doğrunun eğimi her iki tarafı 3'e bölecek olursak M1 2 bölü 3 bulunur. Bu doğrunun eğimi de her iki tarafı B'ye bölecek olursak M2 3 bölü B bulunur. Doğrular dik olduğu için eğimler çarpımı eksi 1'dir. 2 bölü 3 çarpı 3 bölü B eşittir eksi 1'den. 3'ler sadeleşir. B buradan eksi 2 bulunur. B eksi 2 ise bu doğru eksi 2y eşittir 3x eksi 12 bulunur.
X'e 0 verirsek y'miz eksi 2y eşittir eksi 12'den y 6 bulunur. Yani bu noktanın koordinatları 0'a 6'dır. Bu noktayı diğer denklemde yerine yazacak olursak x yerine 0, y yerine 6. 3 çarpı 6 eşittir 2 çarpı 0 artı a'dan. A da buradan 18 bulunur. Bizden A artı B toplamı soruluyor. A'yı 18 bulduk. B de eksi 2. Cevap 16'dır. Adana. Üçüncü soruda 2x artı y eşittir 12'nin grafiğini çizecek olursak x'e 0 versem y'yi 12'de kesiyor. Burası 12. Y'ye 0 versem x'i 6'da kesiyor. Burası 6. Bu noktaları birleştirecek olursak A 4'e 4 noktası da bu noktadır. Doğrular bu noktada kesişiyorlarmış ve bir daireyi de 4 eşit alana bölüyorlarmış. Bu daireyi 4 eşit alana bölüyorlarsa bu dilimler çeyrektir ve doğrular dik kesişmektedir. Bu doğrunun eğimi dikeyi 12, yatayı 6, doğru sola da yatmış, eksidir. Buradan eksi 2 bulunur. Doğrular dikse eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Birinin eğimi eksi 2, diğerinin eğimi m. Buradan eğimi 1 bölü 2 bulunur. Doğrunun denklemini yazacak olursak y eşittir mx artı n'di. Eğimini de 1 bölü 2 bulduk. 1 bölü 2 x artı n. Geçtiği 4 4 noktasını denkleme yazacak olursak x yerine 4, y yerine 4 yazıyorum. Buradan 4 eşittir 1 bölü 2 çarpı 4 artı n'den işlemler yaptığımız zaman n 2 bulunur. Buradan doğrunun denklemi de 1 bölü 2x artı 2 bulunur. 2 ile genişletirsek 2'ye eşittir x artı 4 bulunur. Düzenlersek E şıkkı çıkar. Dördüncü soruda analitik düzlemde verilen doğru x eksenini 2'de keser. Burası 2 noktasıdır. Y eksenini de 3'te keser. Burası 3'tür. Bu doğrunun eğimi de eksi 3 bölü 2'dir. Eğimdeki bu orana göre bu dik üçgenin dik kenarlarında da 3 bölü 2 oranı vardır. Yani burası 3K ise burası 2K'dır. Bu karenin kenarları da 2K'dır. Bu karenin kenarları da 3K'dır. Bu noktanın koordinatlarını yazacak olursak x'i 5K, y'si 2K'dır. Bu noktayı denklemde yerine yazarsam x yerine 5K, 5K bölü 2 artı y yerine de 2K, 2K bölü 3 eşittir 1'den. Payda işleyip düzenleyecek olursak bunu 3 ile, bunu 2 ile, bunun da paydasında 1 var, bunu da 6 ile 15K artı 4K eşittir 6 bulunur.
19K eşittir 6'dan K buradan 6 bölü 19 bulunur. Bizden kırmızı karenin bir kenarı soruluyor. Yani 3K soruluyor. K'yı 6 bölü 19 bulmuştuk. 3 ile 6 bölü 19 çarparsak 18 bölü 19 bulunur. E şıkkı. Beşinci soruda doğruların grafiklerini çizecek olursak birinci doğrumuzda y'yi öbür tarafa atacak olursak y eşittir 2x bulunur. Eğimi 2'dir. Pozitif yönlü bir grafik olacak. Şekli de böyledir. İkinci doğrumuzda eğimi eksi 1 bölü 2'dir. Negatif yönlü bir grafiktir ve orijinden geçer. Şekli de böyledir. Üçüncü doğrumuz x'e 0 verirsem y'yi burada bir yerde keser. Y'ye 0 verirsem x ekseni de eksi 30'da keser. Burada bir yerde keser. Bu noktaları birleştirecek olursak bizden bu doğrular arasındaki üçgenin alanı soruluyor. Üçgenin köşe koordinatlarını bulacak olursak bu nokta orijin 0'a 0. Doğruları ortak çözersek x eksi 8y artı 30 eşittir 0 denkleminde y yerine 2x yazacağım. Buradan x eksi 16x artı 30 eşittir 0. Eksi 15x eşittir eksi 30. X de buradan 2 bulunur. Y eşittir 2x de x yerine 2 yazacak olursak y de buradan 4 bulunur. Bu noktanın koordinatları 2'ye 4 çıktı. Şimdi de diğer doğruları ortak çözelim. X eksi 8y 30 öbür tarafa atarsam eksi 30. Altına da x artı 2y eşittir 0 yazıyorum. Alttaki denklemi eksiyle çarparsak x'ler gider. Buradan eksi 10y eşittir eksi 30'dan y buradan 3 bulunur. İkinci denklemde y yerine 3 yazacak olursak x artı 2 çarpı 3 eşittir 0'dan x de buradan eksi 6 bulunur. Bu noktanın koordinatları da x'i eksi 6, y'si 3 bulundu. 3 köşesi bilinen üçgenin alanından noktaları alt alta yazıyorum. 2'ye 4, eksi 6'ya 3, 0'a 0. İlk yazdığımız noktayı tekrar yazıyorum. 2'ye 4. Üst köşeden başlayarak çapraz çarpıyorum. Bunları çarptım. Eksi 24. Bunları çarptım 0. Bunları çarptım 0. Topluyorum. Eksi 24. Bunları çarpıyorum 6. Bunları çarpıyorum 0. Bunları çarpıyorum 0. Bunları toplarsak 6 bulunur. Alanda buradan eksi 24'ten 6'yı çıkartıp mutlak değer içerisinde 2'ye böleceğim. Buradan cevap 15 bulunur. C şıkkı.